Evet hocam, güzel bir pavilyon burası.
Evet.
Burayı da çalışma alanınızda bir tanıtır mısınız?
Şimdi burası bizim dört büyük pavilyon alanından bir tanesi olan C bölümünde Türkiye kısmındayız.
İsterseniz dolaşarak da konuşabiliriz.
Şimdi pavilyonumuza gelindiğinde özellikle bizi karşılayan burada bir flor ledimiz var. Bu hakikaten ilgi çekiyor birçok ziyaretçimiz tarafından. Yerde, zeminde, üzerinde yürüdüğünüzde çölleşen ama rüzgar erozyonuyla, su erozyonuyla ya da yanlış uygulamalarla, iklim etkileriyle topraktaki değişim ve dönüşümü izliyor. Aslında biz böyle bir zeminin üzerinde yürürken bir yandan gerçekten dünyamızda ayağımızın altından eriyip kaybolan geleceğimizi de hissediyoruz.
Müthiş bir mesaj.
Yani kesinlikle öyle. Ve bu mesajı takip eden başka bir çalışmamız daha var. Bu da yine Türkiye'den bir sanatçımızın, Sayın Serkan Şerefhanoğlu'nun birkaç gün içerisinde ekibiyle beraber hazırladığı nitelikli bir çalışma. Burada dikkat ederseniz tekstil alanında ki özellikle iklim değişikliğinde doğal kaynakların hızla tüketildiği, bizim taleplerimize cevap vermekte zorlanan sektörlerden ama aynı zamanda da küresel anlamda ısınmaya maalesef olumsuz katkıda bulunan bir sektör. O sektörün kendi farkındalığını yansıtması ve bize tercihimizi, seçimimizi hazırlatması için, göstermesi için bir sanat.
Sanatla bir anlatım, mesaj.
Bu insanın tercihini çölleşmeden kendi geleceğini belirleme ile ilgili orijinal bir fotoğraftan hazırladığı ve dikkat ederseniz tekstil atık materyallerinden hazırladığı bir çalışma. Adı da Seçim Senin. Böyle bir çalışma var.
Seçim insanlığın diyelim hocam.
Kesinlikle öyle. Aynı şekilde burada bir masamız da var. Kaligrafımız çok ilgi gördü. Bütün arkadaşlarımız buraya geldiklerinde misafirlerimizin, ziyaretçilerimizin her birine kendi adları kaligrafımız tarafından hazırlandı. Evet, Yıldırım Beyazıt Bey de burada bizim ilk günden beri pavilyonumuzda bütün misafirlerin isimlerini yazarak kendilerine böyle bir sanat boyutuyla sahamızı, ortamımızı gösteren bir arkadaşımız oldu.
Merhabalar. Evet hocam, bir de burada toplantı alanınız var sanırım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, buraya devam edelim. Şimdi burada her gün bahsettiğimiz panellerimiz var. Bugün mesela biraz önce bir panelimiz vardı. Arkadaşlarımız sunumlarını yaptılar. Ziyaretçiler buradan takip ediyorlar ama aynı zamanda buradaki panelleri biz kayıt altına alıyoruz. Sanal ortamda da bilahare davet ediyorlar. Burada arkadaşlarımız sürekli olarak gelen misafirlerimize, ziyaretçilerimize hem ev sahipliği yapıyorlar, ikramda bulunuyorlar.
Türk lokumu hocam.
Evet, lütfen buyurun. Aslında Türkiye'nin misafirperverliğini gösterdiğimiz bir misafir köşesi.
Evet, çok güzel.
Bir de şurada yine ilginizi çekecek bir çalışmamız daha var, onu da gösterelim.
Olur hocam.
Özellikle arkadaşımın şu kısmı almasını isterim. Biliyorsunuz her yerde olduğu gibi yerel yönetimler, merkezi hükümet, özel sektör veya pek çok alanda insanlar yeşil alanlar oluşturuyorlar. Parklar, bahçeler ve hele de bizim şimdi ulusal strateji planımızda söylediğimiz bundan sonra biz karbon yutak alanlarla karbon emisyonunun azaltılmasını Türkiye'nin 2053 hedefine doğru giderken o sorumluluklarını yerine getirmeye çalışan bir gayreti, bir emeği ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de her bölgedeki, her şehirdeki yapılanmanın ya da uygulamanın iklim değişikliğine uyumlu, kurakçıl, o bölgenin kimliğini yansıtan bitkilerle gerçekleşmesini arzu ediyoruz. Bu çerçevede bir rehber çalışması, bir bitki rehberi çalışması yaptık. Türkiye'nin kuraklıkla ilgili olarak en kırılgan iki bölgesini öne aldık. İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesini. Bu bölgede 22 ilimizde biz bir bitki rehberi hazırladık. Yani diyelim ki herhangi bir şehrimizdeki bir veya ilçemizdeki bir belediye başkanımız bir peyzaj alanı yapacak, bir millet bahçesi yapacak. Hangi bitkileri seçeceğini, bunların hangisinin dayanıklı olacağını ve onlarla ne kadar karbon emisyonuna katkıda bulunacağını da o rehberde görebiliyor. Ki 2025 yılında nasip olursa bunu bütün Türkiye'nin bütün 81 iline yayacağız. Burada da onu göstermek için bu rehberimizden seçtiğimiz yaklaşık 15 tane ağacın, bitkinin de fotoğraflarını, onların niteliklerini, bir nevi etiketlerini gösterecek şekilde bir köşe hazırlamış olduk. Dolayısıyla pavilyonumuzun her alanı son derece ilgi çekici ama her alanda böyle verimli bir şekilde kullanmış olduk. Hatta pavilyonumuzun arka tarafında bile bir LED ekran oluşturmuş olduk. Yani orayı da kör bölge olarak bırakmadık. Buradaki ziyaretçilerimiz buraya geldiklerinde buradaki ekranlarda bizim daha önceki gerek iklim konferanslarımızda, gerek çölleşme konferanslarında ya da ülkemizdeki diğer herhangi bir kurumumuzun yaptığı faaliyetleri de burada sürekli olarak filmlerde gösteriyor ve ziyaretçilerin ilgisine sunuyoruz. Bu kısmı da söylemiş olalım.
Harika. Hocam tebrik ediyorum sizi.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Siz de ilgi gösterdiniz. Bu vesileyle de iklim farkındalığını, iklim etkileri dolayısıyla giderek daha çok kırılgan, daha çok hassasiyet taşıyan alanlardan biri olarak toprak bozulumunun, aynı şekilde biyoçeşitlilikteki olumsuzluğun herkesin daha çok farkında olması ve bizim o genel vizyonumuz, ülke olarak diyelim, vizyonumuz çerçevesinde herkesin kendi sorumluluklarını yerine getirmesine inanıyoruz.
Sağ olun.
Bu sorumlulukları paylaşma, farkındalığı artırma, algıdaki ve tarzlarımızdaki, hayatımızdaki değişiklikler konusunda ciddiyeti gösterme noktasındaki hep beraber olma yolculuğunda bize de siz de destek oldunuz. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Her zaman hocam güzel şeyleri desteklemek de keyif verici.
Evet, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Evet, sevgili hocam, Türkiye'den geldiniz. COP16 Riyad'dayız. Önemli bir organizasyon. Gerçekten müthiş bir ev sahibi ülke Suudi Arabistan müthiş bir organizasyona imza attı. Türkiye'den de siz sevgili hocam Profesör Doktor Kasım Yenigün, sizinle bir söyleşi yapmak istiyoruz. Dünya Elektronik Basın Konseyi olarak bizim YouTube kanalımızda yayınlamak üzere. Öncelikle organizasyonu, sonra da Türkiye ile Türkiye'nin yaptığı çalışmaları bize değerlendirir misiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Ülkemizden oldukça uzak bir mekanda ama hem ülkemize hem de kanalınız üzerinden, dünyadaki bu kanal üzerinden bu programı dinleyecek herkese ulaşma fırsatını verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in pek çok konuda çalışmaları var. Ama özellikle çevre konularına son zamanlarda yoğunlaşılmış durumda. 1992 yılındaki Rio Sözleşmesi 3 tane ana çerçeve sözleşmesini içine alıyor. Bunlardan bir tanesi iklim değişikliği ile ilgili, bir tanesi çölleşme ile mücadele ve bir tanesi de biyoçeşitlilik üzerine. İklim değişikliği çalışmaları Türkiye'de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın altında İklim Değişikliği Başkanlığı'nın uhdesinde yürüyor. Ki geçtiğimiz günlerde Bakü'de 29.sü düzenlenen Taraflar Konferansı'nda çok detaylı birçok ülkenin üst düzeyde katılım gösterdiği bir ortamda pek çok konusu müzakere edildi. Ve elbette ki bu yılın ana odak noktası bu iklim dolayısıyla ortaya çıkan sürecin ya da iklim etkilerindeki olumsuzlukların azaltılması ile ilgili finansman konusuydu. Onu takip eden kısa bir süre sonra da Aralık ayında şu anda sizin de içinde bulunduğunuz bu sefer Çölleşme ile Mücadele Taraflar Konferansı başladı. Bu 16.sı.
16. Ve 30.
Ve evet, yani şöyle 1992'deki bu bahsettiğimiz Rio Sözleşmesi'nden sonra biz 1998 yılında buna taraf olduk ve ondan sonra bir süre daha sık, sonra ikişer yıllık periyotlar içerisinde bu devam etti.
yılı sanırım, değil mi? O da önemli.
Hatta bu Çölleşme Konferansı'nın 12.si 2015 yılında Ankara'da gerçekleştirildi. O zaman da bu Ankara toplantısında bir Ankara Deklarasyonu da yayınlanmış oldu ve Türkiye'nin başını çektiği bir inisiyatif başladı. Ağırlıklı olarak bu çölleşmeden en çok etkilenen Afrika ülkeleri başta olmak üzere, Asya'daki Türkî ülkeler, Türk kardeş ülkelerimiz olmak üzere, yine aynı şekilde Doğu Avrupa'da, Balkanlardaki ülkeler olmak üzere onlarla da çok sayıda tecrübe paylaşımı, eğitim, proje çalışmaları gerçekleştirildi.
Ve o inisiyatifin etkilerini özellikle arazi bozunumunun dengelenmesi terimi gündeme gelmiş oldu ki şu anda içinde bulunduğumuz bu 16. Taraflar Konferansı'nda pek çok oturumda, müzakerede bu kavramı da görüyorsunuz. İlk defa tabii Suudi Arabistan İklim Değişikliği Konferansı'na benzer bir geniş çerçeveli konferansı Riyad'da bu yılkiyle başlatmış oldu. Bundan öncekiler daha çok bir çalıştay, bir konferans şeklindeydi ama bu sefer pavilyonlarıyla, müzakereleriyle çok büyük bir organizasyon ama buradaki tabii temel espri organizasyonun büyüklüğünden ziyade buradaki önemin dünya çapında algılanması, dünyanın gündemine gelmesi ve insanların bu algıyı yöneterek arazi bozunumuna, arazi bozunumu dolayısıyla ortaya çıkan olumsuzlukların kesinlikle önlenmesine odaklanmalarını, bunlara fon ayrılmalarını, kurumsal kapasitelerini geliştirmelerine dönük bir çalışma içerisine girdi.
Çok büyük bir organizasyon. Erozyonla
Türkiye'de de bu çölleşme konusunun muhatabı, resmi odak noktası yine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız altındaki Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğümüzde. Bizler de bu çerçevede ülkemizin şu anda içinde bulunduğunuz pavilyonunda, standlarında ev sahipliğini yapmaya çalışıyoruz. Ülkemizi buradaki arkadaşlarımızla beraber temsil etmeye çalışıyoruz. Şu anda çok sayıda müzakere salonunda sizler de zannediyorum bunların bir kısmının haberlerini yaptınız, takibini yaptınız.
takip et.
Kuraklık konusu, kuraklığın finansmanı konusu, göç konusu, bunlar dolayısıyla etkilenen insanların, göç dolayısıyla ortaya çıkan insan hakları konusu, kadınlarla ilgili, kadın eşitliğiyle ilgili ya da kadınlarla ilgili pozitif ayrımcılık noktasındaki maddelerle ilgili, arazi mülkiyeti konusundaki pek çok konuda gündemler gerek ikili, gerek toplu müzakereler ya da ülkelerin kendi adlarında resmi toplantı salonlarında sundukları paneller içerisinde değerlendiriliyor ve devam ediyor. Bizim de önceden ülkemizdeki pek çok yapıyı, bunların içerisinde devlet kurumları var, sivil toplum örgütleri var, özel sektör var ya da akademisyenler var. Onları davet ettik. Katılanlarla resmi yan etkinlikler içerisinde bizim 4 ciddi aktivitemiz oldu ve devam ediyor. Yine pavilyonumuzda her gün en az 2 tane panel etkinliğimiz var ki bir yandan hem ülkemizin faaliyetlerini buraya pavilyonumuzu ziyarete gelen insanlarla, katılımcılarla paylaşıyoruz. Bir yandan da farklı ülke deneyimlerini de burada dinleyerek o tecrübe paylaşımını, bilgi artırımı kısmını da devam ettirmeye çalışıyoruz. Çok verimli oluyor. Çok ciddi katılım ve teveccüh görüyoruz. Tabii izniniz olursa ben birazdan pavilyonumuzda böyle dikkate değer bir iki yerde göstermek isterim.
Hay hay, seviniriz. Seviniriz. Gezelim abi.
Kesinlikle.
Bir de hocam şeyi soracağım. Eğer sözünüzü kesmemiş isem.
Estağfurullah, buyurun.
Tabii burada delegasyon olarak Dünya E-Basın Konseyi de yerini aldı.
Hı hı. Hı hı.
Malumunuz Dünya E-Basın Konseyi de UNCCD'nin, Birleşmiş Milletler'e bağlı UNCCD'nin Resmi üyesi.
Hı hı. Evet.
Tabii bu da Türkiye'den gelen bir STK. Bununla ilgili de bir görüşünüzü alsak ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle söylemek istediklerim var. Malumunuz bu konferansın ilk iki günü bakanlar düzeyinde gerçekleştirildi. Ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız sağ olsun ekibiyle beraber burada bizlerle beraber bulundu. Bize destek verdi ve çok nitelikli bir takım faaliyetler yaptı. Nedir o? Bir kere Türkiye'nin 2024-2030 yılları arası çölleşmeyle mücadele ulusal strateji ve eylem planını burada bütün dünyayla paylaşmış oldu. Aslında böyle bir ortamda böyle bir stratejinin paylaşılması ülkenin vizyonunu göstermesi bakımından ve yapacağı çalışmalar ve bundan önceki tecrübelerini birçok ülke
Is anyone there? Why won't you answer? I need you. My fields are turning to dust. I gave you everything I could, but I have nothing left. I fed you, nurtured you, cared for you. The ground beneath your feet, once vibrant with life, turning to dust. Desertification tightening its grip, hunger growing, people fleeing. I gave you fertile soil rich with life. You took it, exhausted it, until life could no longer flourish. Can't you hear? I'm parched, gasping for breath. But it doesn't have to be this way. Our shared resources are in your hands. From dust to grass, from cracks to strength. I can heal, but not alone. I am calling once more. This time, will you answer?